Bebeğinle oynuyorsun. Yeni havuzunu beğendin mi?
Beğendim.
Arkadaşlar.
Bak burada şekli var.
Evet, bu Cemre'nin yeni top havuzu.
Burada şekli.
Diğerinin patladı. Söylemiştim zaten.
Evet.
O yüzden telafi ettik. Dayısı telafi etti. Dayısı Cemre'ye hediye bir havuz aldı. Teşekkür ediyor dayısı.
Evet, ne arkadaşlar.
Evet.
Bak burada bir şekli var.
Bakın Cemre böyle şekillerini göstermek istiyor size.
Şekil.
Bakın burada böyle dalga şekilleri var.
Burada şekil de var.
Evet, çok güzel.
İki tane şekil.
Bunun diğer havuzdan tek farkı biraz daha küçük olması ama bu sorun değil. Toplar daha iyi içine oldu. Büyük gelmişti havuz. Toplar tam böyle dolu görünmemişti.
Turuncu top falan var.
Bu evet.
Bak.
Bu havuz daha iyi oldu. Cemre 6 yaşına kadar kullanabilir bunu. Değil mi anneciğim? Çok büyük havuza gerek yok.
Anneciğim bebeğimi şöyle çadıra koyabilir miyim?
Koyacağız anneciğim ama öncesinde sana bir şey söylemek istiyorum bir tane.
Söyle.
Sana bir sürprizim var.
Sürpriz.
Evet. Evet anneciğim, sürpriz derken küçük bir sürpriz yaptım sana, yani küçük bir hediye.
Hediye.
Evet anneciğim.
Anladım. Şimdi gösterelim ben arkadaşlar anne.
Bence ilk önce senin görmen lazım sürprizi. Sen bile bilmiyorsun.
Peki. Peki tamam.
Arkadaşlara ve sana sürpriz olsun. Gözlerini kapatmak ister misin?
İsterim.
Açmak yok ama. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben aç diyene kadar açmıyorsun, tamam mı bebeğim? Sakın ha.
Açayım mı?
Açabilirsin. Evet.
Çok sevindim.
Nasıl?
Bak burada biraz var böyle bir.
Evet anneciğim, beğendin mi?
Evet, beğendim. Açalım mı?
Açarız anneciğim tabii ki. Hemen açalım. Birlikte açalım. Bekle.
Tamam. Dur şu bebeği bir çadıra koyup geleyim.
Bence bebeklerini falan havuza koyma anneciğim. Neden biliyor musun? Çünkü havuzu patlatabilirler anneciğim. Sert oyuncaklar havuzu patlatabilir.
Ama bu sert.
Tamam işte bu bebeklerin elleri, ayakları, sivri yerleri havuzu patlatabilir. O yüzden bence bu havuzda sadece böyle peluş oyuncakların olabilir. İşte bu hani ayıcıkların falan var ya, ayıcıkların, hani bebeklerin falan var ya anneciğim.
Anneciğim, anne. Evet, onları koyabiliriz aslında ama bu bebekleri koyamayız.
Evet anneciğim, sert oyuncakların havuzda olmaması lazım. Neden? Çünkü havuzu deler. Bu havuz
Başka.
havayla şişiyor.
Ay hava şişiyor.
Evet.
Öbürü pembe, yukarıda pembe. Sarı
Evet anneciğim. Sert oyuncaklarını havuza koymayalım. Hadi bebeğini bırak gel çadırına.
koymayalım. Tamam. Dur. Şekerimi şöyle koyayım.
Evet arkadaşlar, Cemre bebeğini çadıra bırakıp geldi.
Şimdi açalım mı?
Açalım anneciğim, hadi başlayalım. Evet anneciğim. Ucunu açtım ben. Sen diğerlerini açabilirsin bebeğim.
Şurada şöyle açalım. Ara anne.
Ver anneciğim.
Havuza pişmeye falan koyayım. Bir tane alabilir miyim?
Bak, nasıl çalıştırıyorsun ben bilmiyorum. Daha önce Buse ablan almıştı ama.
Şuradan çalıştırıyorum.
Çalıştır bakalım.
Olmadı.
Olmadı. Bir bakalım.
Tekrar yapalım. Allah Allah. Niye olmadı anneciğim?
Dur bir de ben deneyeyim. Allah Allah.
Bence öyle her seferinde gelmiyor galiba.
E peki nasıl?
He, anladım. Aynı şekiller geldiğinde gelecek. Tut bakalım.
Ha, anladım anladım.
Arkadaşlar bakın şimdi göstereceğim sizlere. Hadi bakalım Cemre'cim.
Hadi. Ben ezberini istiyorum.
Bakalım olacak mı? Aynı şekiller geldiğinde arkadaşlar görsün anneciğim şöyle. Aa, geldi galiba. Aldın mı bir tane? Bir tane bana vermek ister misin? Hangi renk aldın anneciğim? Hangi renk geldi?
Ve bu gördüm.
Hangi renk geldi sana Cemre?
Bu.
Bakayım ağzına. Beyaz mı geldi? Şanslısın. Hadi bakalım bir tane benim için çek bakalım. Hangisi gelecek?
Hangi alacaksın?
Ben seçemiyorum. O hangisini verirse. Bakalım hangisi gelecek?
Şunu mu? O?
Olmadı. Ama bu tarafa doğru çevir ki biz de görelim.
He.
Hadi bakalım.
Olmadı neden ya?
Şöyle ben tepesinden tutayım, sen çevir bakalım.
Tamam.
Olmadı. Aa, gelmesi lazım.
Bana geldi ama
Aa, niye olmadı? Bir daha dene anneciğim.
olmadı.
Ben denemek istiyorum. Tut bakalım. Tepesinden tut bakalım.
Bana bakıyorum. Neden gelmiyor?
Allah Allah. Bize hile yapıyor galiba bu makine. Tut bakalım bir tane daha.
Bu makine bozuldu mu ya?
Tut bakalım bebeğim, sakin ol. Bence bu makinede bir sıkıntı olabilir. Çünkü daha demin 3 tane aynı şekilde gelmişti. Ama yine de vermedi sakızı. Hain makina. Bir bakalım bakalım makineye neden vermiyor. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlarımız sonunda bir tane sakız verdi. Bakın limon şeklinde sarı bir sakız verdi. Cemre beyazını almıştı.
Gelmiyor.
Ben de şimdi onu alacağım. Bana verir misin bebeğim onu?
Tamam. Dur. Kaçayım.
Alıyorum hemen.
Kaçacağım.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle.
Çok tatlı. Hemen alıyorum.
Işıkta.
Sanırım şu kolunda bir sıkıntı var. Tam çevirmiyor. Çevirmediği için de sakız düşmüyor. Biz videodan sonra Cemre ile ona bakacağız ve onu tamir edeceğiz. Bir dahaki sakız challenge'ımıza bakalım bizlere hangi renk gelecek. Tamam mı bebeğim, bitirebilir miyiz videoyu?
Orada bir tane sakız var arkadaşlar.
Evet. Çok tatlı.
Hem de bir tane sarı var.
Anneciğim, videomuzu bitirebilir miyiz?
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Sizleri seviyoruz.